Hoş geldiniz çocuklar. Hayrola? Kuru yemiş mi alacaksınız çocuklar? İşe daha yeni başladım. Şundan bir tatsana bakalım. Nasılmış kalitesi? Al oğlum bir tadına bak. Oğlum kimsenin parasını hiç etme. Canım bir şey istediği zaman içine atma. Gel benden iste ben vereyim.
Sağ ol Kudüs amca. Al. Kuru yemişçinin anahtarı. Benim kiracım olur musun?
Niye yapıyorsun?
Ben küçükken sen bana milletin parasını iç etme. Bir şey istediğin zaman da içine atma demiştin. Ben seni böyle görmek istemiyorum Kudüs amca. Bu yüzden de içime atmadım.